Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dördüncü sınıf çarpma işlemlerini anlatacağım. Başlayalım. yedi yüz otuz altı kere dört önce bu kısımdan altı kere dört yirmi dört, yirmi dördün dört elde var iki, dört kere üç on iki, iki daha on dört, elde var bir yine, dört kere yedi yirmi sekiz, bir daha yirmi dokuz, iki bin dokuz yüz kırk dört. Evet, şimdi bu kısma gelelim. altı kere iki on iki, bir, altı kere iki on iki, elde var bir, on üç, yine elde var bir, altı kere beş otuz, bir daha otuz bir, üç bin yüz otuz iki. Şimdi sekiz kere dokuz yetmiş iki, elde var yedi, dokuz kere dokuz seksen bir, yedi daha seksen sekizin sekizi elde var sekiz, dokuz kere üç yirmi yedi, sekiz daha otuz beş, üç bin beş yüz seksen iki. Şimdi bu kısma gelince önce bu kısmı çarpacağız. Şu kısmı. altı kere üç on sekiz, elde var bir, yedi kere üç yirmi bir, bir daha yirmi iki, iki yüz yirmi sekiz. Burada da aynı şekilde üç ile çarpacağız. altı kere üç on sekiz, elde var bir, yedi kere üç yirmi bir, bir daha yirmi iki. Topluyoruz arkadaşlar sonunda sekiz, sıfır, elde var bir, beş, iki bin beş yüz sekiz. Şimdi buna gelince bu kısmı çarpacağız önce. yedi kere sekiz elli altı, altı elde var beş, sekiz kere dört, sekiz kere dört otuz iki, beş daha otuz yedi, elde var üç bu sefer. sekiz kere beş kırk, üç daha kırk üç. Burada da aynı şekilde aynı işlem. Yine dört bin üç yüz yetmiş altı oluyor. Topluyoruz. altı, on. Sonra bu kısmı kırk sekiz bin yüz otuz altı oluyor arkadaşlar. Şimdi sıfıra gelelim. Sıfır deyince aklımıza yutan eleman gelmesi gerekir. bir milyon üç yüz doksan dört bin altı yüz yetmiş ikiyi sıfırla çarparsak sıfır her şeyi sıfır yapar. Sonuçta sıfır olur. Bir denince de aklımıza etkisiz eleman gelmesi gerekiyor arkadaşlar. bir milyon üç yüz doksan dört bin altı yüz yetmiş ikiyi bir ile çarptığımızda direkt bunu buraya yazarız.
bir milyon üç yüz doksan dört bin altı yüz yetmiş iki. Şimdi dokuzların yöntemine gelelim. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Böyle yazarsınız sıralama olarak yukarıdan aşağıya. Sonra da tersine dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Dokuzların cevabı çıkar. Bir de dokuz kere altıyı yapacağımız zaman buradan başlarız. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı. Altıncı parmağımızı kapatırız. on, yirmi, otuz, kırk, elli. bir, iki, üç, dört. Cevabımız elli dört olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Yeni gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.